Merhaba Hercai izleyicileri. Hercai dizisinde Handan bebeğini bakın neden kaybetti? Bunun sebebi neymiş? Bu güzel videoya geçmeden önce YouTube kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böylelikle her zaman Hercai dizisinden ilk siz haber alırsınız. Hercai dizisinin 38. bölümünde yine heyecan dolu sahneler oldu. Sanki sezon finali gibiydi ve nitekim de öyle oldu. Çünkü artık Hercai dizisinin çekimlerine ara verildi. Verilen bu ara ne kadar henüz bir netlik yok. Diğer bir yandan ise bu verilen aradan ziyade en çok konuşulan şey ise Handan'ın bebeğinin neden ölü doğduğuydu. Çünkü bunu da ilk defa biz yayınlıyoruz. Handan'ın bebeğinin ölü doğmasının sebebi ise yeni yönetmenmiş. Yeni yönetmen söylenenlere göre ben dizi çekimlerinde küçük bir çocukla uğraşamam, çocuk direkt anasından ölü doğsun diye bir talimat vermiş ve bu talimat doğrultusunda da Handan'ın bebeğinin ölü doğması için bir senaryo yazılmış. Bu senaryoda da Azize Şadoğlu konağını basıyor ve çıkan tartışmalardan dolayı Handan etkileniyor ve Handan ölü doğum yapıyor. Sizler de YouTube kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayınız.